Anneciğim, Legolarla oynayalım mı? O zaman bu zemini. <laughs> Legomuzun zemini. Al bunu da. Ay Eylül, bu kutu çok ağırmış. Yardım et bana. Kocaman kutu. Ay. Hadi aç bakalım kutuyu. Neler var içinde? Bir sürü parça var. Biz neler yapacağız bunlarla Eylül? Neler yapalım? Aa, aç. Böyle değil anne, bak böyle takılıyor. Bak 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 bak. Ay takamadım kız. Dur, takamadım. Niye girmedi Eylül? He, çünkü bu böyle girmiyor. Bir dakika. Buradan bunu alacağız. Bunu da üstüne koyacağız. Aa, düdüt var. Hani çocuklar nerede? Çocukları da bul. Çocukları da bulalım. Düdütün üstüne koyalım. Aa, abla. Abi nerede? Abiyi de bul. Saçlarını çek annemin önünden. Eylül yeni bıcı bıcı yaptı. Mis koktu. Getir, ben takayım mı? Ablayı. Bunu çıkart ama anne. Bunu çıkartalım bak. Bunu şimdi tak. Tak şimdi. Anneciğim ters taktım bak, kafası terse bakıyor. Düzeltelim. Kafasını düzeltelim. Dur, çeviremedim. Ay, zorlandım. Aa, bakın. Aa, çok güzel oldu. Düt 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 düt. Abi arkasına oturtturalım bence. Bak buraya arkasına. Oturtturalım mı arkasına? Evet. Dur anne, burada koyayım. Burada takalım, oraya koyarız. Sen tut arabayı. Heh. Bak oldu. Aa! Ev nerede? Ay düştü. Bunu oturtturalım bence Eylül. Bunları oturtturalım mı Eylül? Bak abla otursun. Abi de otursun. Tut arabayı. Arabayı tut. Dur, olmadı. Tut arabayı. Arabayı tut. Kaymasın. Olmadı. Neden olmadı anneciğim? Ay olmuyor bu ya. Neden olmuyor? Neden olmuyor Eylül? Hı? Olmadı annem. Dur. Takacağım ama inat ettim. Tut arabayı. Tut, sıkı tut arabayı. Sıkı tut. Ha. Heh, oldu. Bakın taktık. Abiyle abla geziyor. Ev nerede? Evi de bul bunun içinde. Ev neredeymiş? Evlerini de koy Eylül. Evlerini de koy. Ay, evin çatısı çıktı ya. <laughs> Anneciğim bak böyle getir. Bak, takalım. Getir böyle.
Oy. Hı. Evi buraya koyacağız. Ağacı da buraya koyalım. Evin yanına koyalım. Düdük de burada. Vay. Evet, oturak da koy, çiçek de koy. Bahçeyi süsleyelim. Onlar çiçek. Süsleyelim mi bahçeyi? Yok bak buraya koyacaksın. Ayır bunları. Ayır bunları. İkisini ayır. Ayır ikisini. Çek ayır. Evet şimdi buraya tak. Evet bak böyle. Ben göstereyim, sen de tak. Bak böyle. Onu da tak. Ters takıyorsun diğer türlü. Heh öyle. Tak onu da. Tak. Evet. Şimdi anneciğim oturak bulalım. Bak oturak bulalım. Bak burada oturak var. Al bunu. Evet. Şimdi bir tane mangalımız nerede bizim? Bak bak burada. Bak bunu da abiyle ablanın önüne koy. Buraya koy. Buraya koy. Bak bunu buraya oturttur. Bu da burada dursun. Oo, gitgide güzelleşiyor Eylül. Gördün mü? Gitgide güzelleştirdik bahçemizi. Değil mi? Saçlarını çek annem önünden. Gel çekeyim ben. Oh. Eylül yine bıcı bıcı yapınca saçlarına toka taktırmayı sevmiyor. Abi oraya mı oturtturacaksın? Ha, abi orada otursun. Abla? Abla nerede otursun? Ona da oturak bul. Evet. Onu da oturttur. Ay bizim bir sürü Legomuz var. Sese bak Eylül. <laughs> Oturtturdun mu abi? Ablayı da oturttur. Aferin sana. Evet. O ne? Havuz mu yapıyorsun? Tamam. Evet biz şimdi havuz yapıyoruz. Evet al ondan da. Hı hı. Onu da koy anneciğim üst üste. Evet. Ay düştü, bir daha tak. Aferin. Onu da üstüne tak. Aferin. Biraz sarı kırmızı oldu bu Eylül. Evet.
Evet. Bu ama havuz değil annem ya. Ne oldu bu? Ne yaptın sen? Teras mı yapıyorsun? Teras mı? Tamam. Oy. Bir daha tak. Bir şey olmaz. Bir daha tak. Önce şunları tak. Bunları tak önce. Evet, önce onları tak. Ayırmana gerek yok. Tamam, tak hadi. Evet, şimdi üstüne onu tak. Olmadı. Bir daha tak. Hı. Onu üst tak. Üstüne onu tak. Tak hadi. Evet. Dur anneciğim. Olmuyor bak böyle. Ver onu da ben takayım onu. Onu ben takayım. Dur. Haklısın, bu buna girmiyor Eylül. Anneciğim bu buna girmiyor. Bunu al, bunu koy. Üstüne onu koy. Aferin. Evet, çiçek koy şimdi terasa. Kenarlara koy. Oraya değil. Orası bahçe. Bahçenin çiçeği var. Sen şimdi buraya koy. Koy oraya. Şu kenarıya koy. Evet, koy oraya. Koy. Yardım edeyim mi? Dur böyle bak böyle. Bir tane daha çiçek bul. Bir tane daha çiçek bul. Evet, onu da buraya koy. Onu da buraya koy. O çiçeği de buraya koy. Tak. Yardım edeyim mi? Ver yardım edeyim. Getir. Evet arkadaşlar. Bizim bahçemiz oldu, evimiz oldu, arabamız var, terasımız var. Eylül, bakar mısın bana bir? Anneciğim. Eylül, kızım. Eylül bir bana bakar mısın? Bir bay bay yapar mısın? Bir bay bay de hadi, başka evlerde yapalım. Bay bay de.
Baba.
Öpücük de ver. Tamam, oraya koyacağım. Öpücük de ver. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.